Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber <clears throat> yeni kazı kazan kartı Altın Gol kartını tanıtacağız ve kazıyacağız arkadaşlar. Kartın şöyle yedi tane, artık nereye gidiyoruz bilmiyorum, maç olduğu yazıyor. Burada attığın gol, yediğin gol, ikramiye ve misli yer aldığını belirtmişler. Oyun kuralları: maç birden yediye kadar olan tüm sıralardaki attığın gol ve yediğin gol kısmını kazı. Aynı sıradaki attığın gol altında yazan rakam yediğin gol altında yazan rakamdan büyükse sıranın devamındaki, yani burada örnek veriyorum beş, burada üç ise devam ediyorsunuz. Buradaki ikramiye ve buradaki misliyi ee, büyükse sıranın devamındaki ikramiye altında yazan tutarı kazı. Bu sıradaki ikramiye altında yazan tutarı kazanmaya başardıysan misli kısmını kazı. Altında iki x, beş x, on x'i bul. İkramiye altında yazan tutarın iki, beş, on katını kazan. X bir ikramiyeyi katlamaz. Yani şöyle burada beş attık. Burada üç gol. Burası büyük oluyor. Burada iki yüz lira var. Burada bir e, çarpı bir varsa iki yüz lira. Ama iki, beş, on varsa e, bu rakam yükseliyor. Birden fazla ikramiye isabet etmesi durumunda ikramiyelerin tümünü kazan. Kazanmak için yedi tane şansımız var. Ödüller dört milyon yirmi bin, beş bin, bin beş yüz, dört yüz, iki yüz elli, iki yüz, yüz ve elli T L ikramiye kazanıyoruz diye belirtmiş Milli Piyango kazı kazan kartları. Buna gerek var mıydı? Bence yoktu. Ama yeni çıkan bir kart denemek istedim. Bunun yerine örnek veriyorum para yağmurunu devam ettir. Bunun yerine on iki ay şansı devam ettir. Bunun yerine Hazine Dağı vardı. Onu devam ettir. Daha isabetli olurdu. Bazı arkadaşlar şuradaki numaraları bana soruyorlar. Bunlar otuz dokuzuncu oyun bu. Bu altmış dört bin sekiz yüz nolu kupon. kırkıncı sıra yirmi dokuzuncu seri. kırkıncı sıranın yirmi dokuzuncu serisi. Peki. Hazırsak <coughs> Altın gol deneyelim. Şimdi maç bir burası. Şimdi attığımız gol iki. Yediğimiz gol dört. Ya çok komik şeyler yani. Her neyse. <coughs> Burası küçük, burası büyük. İkramiye kazanamadık. beş yüz T L'ymiş, çarpı da birmiş. Burası yüksek olmalı, burası küçük olmalı arkadaşlar. Attığımız beş, yediğimiz altı, kaybettiğimiz beş bin, yani çarpı iki ile on binmiş. Attığımız üç, yediğimiz beş, iki yüz T L çarpı birmiş. Attığımız dört, yediğimiz beş, bu da çarpı on katı elli bin T L gibi bir rakammış. Peki attığımız üç, yediğimiz altı, kaybettiğimiz dört bin, dört milyon özür dilerim, çarpı birmiş. Attığımız beş, yediğimiz sekiz, vay be. iki yüz elli T L çarpı iki, beş yüzü kaybetmişiz. Attığımız dört, yediğimiz yedi, kaybettiğimiz dört milyon çarpı birmiş. Ve son maç kısmı da bu şekildeymiş. Mantık bu arkadaşlar. Bu kart boş. Geçelim bir diğer kartımıza. Evet, şöyle yapalım daha sağlıklı. Birinci sıra attığımız beş, yediğimiz sekiz, kaybettiğimiz tutar çarpı bir elli T L. beş atmışız, altı yemişiz, elli T L'den yine çarpı bir. üç atmışız, beş yemişiz, yirmi bin T L'den yine çarpı bir. dört atıp sekiz yemişiz, dört yüzden çarpı bir. iki atıp dört yemişiz, çarpı bir. üç atıp dört yemişiz, beş yüz T L çarpı bir. Ve iki atıp üç yemişiz, yirmi bin T L çarpı bir. Aslında bu kartın ismi daha değişik olabilirmiş. Verdiğin, kaybettiğin diye bir şey olabilirdi. Altın gol diye yazmışlar. Yani bir de dalga geçer gibi. Yazık. Evet, bir diğer karttayız. Attığımız ikiye yediğimiz sekiz. Kaybettiğimiz bin T L çarpı birmiş. Attığımız dört, yediğimiz yedi, dört yüzden çarpı birmiş. Attığımız iki, yediğimiz dört, iki yüz elliden bir. Attığımız üç, yediğimiz altı, yüz T L'den çarpı bir. Attığımız altı, yediğimiz yedi. Vay be. beş yüzden çarpı birmiş. Attığımız üç, yediğimiz beş. beş yüz T L'den yine çarpı bir. Son sıra. Attığımız dört, yediğimiz beş, bin T L'den çarpı bir. Son kart arkadaşlar. Vallahi söylenecek söz yok yani. Nasıl bir, e, şey varsa bilmiyorum. Hırs varsa. Evet, attığımız üç, yediğimiz beş, dört milyon çarpı iki sekiz milyon T L'ymiş. Çıksaydı tam tersinde. Attığımız yedi. A, yediğimiz iki. Bakalım. Bir ödül elli T L çarpı çarpı bir. Yani elli T L kazandık bu kartta. Attığımız beş, yediğimiz sekiz, beş yüz T L çarpı birmiş. Attığımız beş, yediğimiz yedi, iki yüz elli T L çarpı iki katıymış. Attığımız dört, yediğimiz dört yüz, şey pardon, attığımız dört, yediğimiz yedi, dört yüz T L çarpı bir. Attığımız iki, yediğimiz altı, beş bin T L çarpı beş, yirmi beş bin. Attığımız dört, yediğimiz sekiz, dört milyon çarpı iki, bir pardon. Burası boş arkadaşlar. Hani aklınızda bir şey kalmasın. Evet. Sadece ikinci maçta at, yedi tane gol atmışız. iki tane gol yemişiz. O da elli T L çarpı birmiş. Yani elli T L kazandık bu kartta. Şimdi baktığımız <laughs> zaman arkadaşlar, yani elli T L'lik kartta ne kadar bir esprisi var, inanın bence bir mantığı yok. Ha, bu kart tutulur mu? Tutulur arkadaşlar. Diğer kartlar nasıl tutulduysa bunlar da tutulur. Ee, devam eder. Çünkü gördüğümüz kadarıyla herkes şu anda, e, cebindeki son kuruşu dahi bunlara veriyor. Vermiyor değil. Yalan da değil. Ee, ama buradan çıkacak olan milyonlar tane kartın içinde en büyük ikramiye bir kişiye çıkıyor. Ya da çıkmıyor. O da ayrı bir olay. Çoğu arkadaşım farklı yorumlarda bulunuyor.
Bunu bu şekilde devam ettirmek ne kadar doğru, o da ayrı bir tartışma konusu. İnsanların zaten alım gücümleri yok. Farklı şeyler var ama umut e, ekmek kapısı olmuş insanlara. Bakmayın yani umudu varsa diye ya çıkarsa diye oyun oynuyorlar. Ama yani bazı şeyleri de artık farkına varması lazım. Bu tür kurumların daha dikkatli, daha özenli olması daha sağlıklı olur. Her videoda belirtiyorum, yazılarda belirtiyorum, yorumlarda da belirtiyorum. Lütfen evinizin tencere parasını bu tür oyunlara lütfen bulaştırmayın. Bir tane alırsınız, bir rakamla kaçırdım dersiniz, ikinciyi alırsınız. Bir daha, bir daha, bir daha cebinizdeki ve evinizin tencere parasını buralara lütfen vermeyin. Dikkatli olun. Biz tanıttık. dört tane aldık. iki yüz lira verdik. Gördüğünüz gibi yüz elli lira içerideyiz eksi olarak. Bu bütün kartlar için geçerli bu arada. Aman diyeyim. Hırs yapmayın. Oynarken sakin oynamayı tercih edin. Daha sağlıklı. Söylenecek çok fazla bir şey yok arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğenip yorumda bulunmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Bu kartla ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Alınır mı, alınmaz mı? Ne önerirsiniz? Ne yapalım? Ee, sizin yorumunuza göre de bu karttan devam edeceğiz ya da etmeyeceğiz. Hepinize teşekkürler. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.